Mikroskobu tanıyorum. Bu deney mikroskobun temel kısımlarını, basit preparat hazırlamayı, hayvan ve bitki hücreleri arasındaki farklılıkları kavratmayı amaçlamaktadır. Şimdi mikroskobu yakından tanıyalım.
Mikroskop, çıplak gözle görülmeyecek kadar küçük olan objeleri incelemek için kullanılan bir araçtır. İnsan gözü teorik olarak sıfır virgül bir milimetreden küçük olan objeleri göremez. Mikroskopla bu objelerin yüzlerce, hatta daha fazla oranda büyütülmüş olarak gözlenebilmesi mümkündür. Işık mikroskobu mekanik ve optik olmak üzere iki kısımdan meydana gelmiştir. Mikroskop ayağı, gövde kolu, tabla, kalın ayar vidası, ince ayar vidası, sıkıştırma klipsleri mekanik kısımları oluşturur. Optik kısımlar ise ışık kaynağını açma kapama düğmesi, diyafram, aydınlatma lambası, ışık şiddetini ayarlama düğmesi, objektifler ve okülerden oluşur. Mikroskobun ayak kısmında ışık kaynağını açma kapama düğmesi mevcuttur. Ayağın üst tarafındaki ışıkla ilgili düğme, ışık şiddetinin azaltılıp çoğaltılmasını sağlar. Mikroskop ayağına mikroskop kolu bağlanmıştır. Kolun orta kısmında mikroskop tablası yer alır. Tablanın merkezinde aşağıdan gelen ışığın geçmesini sağlayan bir delik vardır. Ayrıca tablanın hareket etmesini sağlayan tabla hareket vidaları mevcuttur. İncelenmek üzere hazırlanan preparat, deliği ortalayacak şekilde sıkıştırma klipsleri yardımıyla tablaya yerleştirilir. Kol üzerinde mikroskop tüpü yer alır. Mikroskop tüpü büyütmeyi gerçekleştiren oküler ve objektiflerden oluşur. Mikroskop tüpünün üst kısmında objektifin verdiği görüntüyü daha da büyüten, gözümüzle baktığımız kısım olan oküler kısmı yer almaktadır ki burada da görüntü on kez büyütülür. Mikroskop tüpünün alt kısmında döner tablo üzerinde belirli bir eksen etrafında dönebilen, çeşitli büyüklükte objektiflerin bağlı bulunduğu kısım yer alır. Objektiflerin farklı büyütme yetenekleri mercek sistemi ile ilgilidir ve büyütme kapasiteleri üzerlerinde yazılıdır. Kol üzerinde makro vida ile mikro vida yer alır. Makro vida görüntünün kaba ayar yapılarak bulunmasını sağlarken mikro vida ince ayar yaparak görüntünün netleştirilmesini sağlar.
Tablanın alt kısmında gelen ışığın miktarını ayarlamaya yarayan diyafram sistemi vardır. Tablada üzerindeki preparatın ileri geri hareketini sağlayan tabla hareket vidaları mevcuttur. Mikroskopla çalışma yapılmayan zamanlarda mikroskobun ışığı kapalı konuma getirilmelidir. Çünkü ışığın gereksiz yere açık olması lambanın ısınarak patlamasına sebep olabilir.
Preparat bazı kurallara uygun olarak hazırlanmalıdır. İncelenecek örneğin katlanmış ya da kıvrılmış olmamasına dikkat edilmelidir. Çünkü bu durumda mikroskopta elde edilen görüntü net olmayacaktır. İncelenecek örnek lamın ortasına yerleştirilir. Lam ve lamel arasından taşan su veya uygun ortam sıvısı bir peçete yardımıyla kurutulur. Mikroskopun ışığı sonuna kadar açılır. Lam ve lamel arasında hazırlanan numune, mikroskop tablasının merkezinde bulunan ışık geçiş noktasının ortasına gelecek şekilde tablo üzerine koyulur. Eğer mikroskop dörtlük objektifte bırakılmadı ise döner tabla yardımı ile dörtlük objektifle getirilir. Dörtlük objektif yuvasına yerleşince tık sesi duyulur. Çalışmaya her zaman dörtlük objektif ile başlanır.
Mikroskobumuzu gövde kolundan iki elimizle tutarak taşıyalım ve bütün işlemler bittikten sonra mikroskobumuzu koruma kılıfı ile kapatmayı unutmayalım.